Akıllıdır.
Heh.
Akıllıdır. Erkek arkadaşla gezme.
Akıllıdır. Niye gezmeyeyim erkek arkadaşla?
Evlenirsen hanım kimi evlen.
Evlenirse hanım gibi evlen.
Evlen.
Niye?
Hanım kimi evlen.
Niye evlenmezsen ne oluyor?
Arkadaşla gezirsen arkadaş seni bırakıyor.
Niye bırakıyor beni arkadaş?
Kimse seni götürmüyor. Gel oğlum.
Niye?
Gel oğlum. Vallahi gelmiyor.
Ama niye şimdi beni bıraksın ki durup dururken?
İşte geç sen.
<laughs> Gidiyorum canım, niye gidiyor?
Durup durup yine
E bu kadar mı yani? Kısa giyiniyorum bak böyle.
Uzun giyin.
Uzun giyiniyor.
Bak nasıl giyin.
Niye?
Ben onu da çıkar.
E niye ki? Bunda ne var? Kapalı. Gayet kapalı. Hayır niye kısa? Şimdi sen bana de ki niye kısa giyineyim? Onu söyle, ben diyeyim ki aa evet demek ki bu yüzden kısa giyineyim.
Kısa giyin. Kısa giyme. Sana dedene.
Ama niye? Sebep.
Bacaklarını görünüyor diye bari.
Ayıptır, ayıptır, ayıptır.
Ayıptır.
Ayıp.
Niye kısa giymek ayıp mı? Millet bikini giyiyor.
Gel.
Denize giriyor.
Sen gel. Bak. Hepsi çıkar, çıkar gel.
Denizin kenarında bir küçük bir tane sütyen gibi bir şey var.
<laughs> Hepsini niye çıkarayım?
Sonra bir ayda
Gel.
<laughs> Bastonu kaldır bakayım bir.
böyle bütün insanlar,
Kaldır.
ben de bu sene gittim gördüm ha.
<laughs>
Hani ya bir ayda arasın ya. Bir de şu sütyen gibi bir şey var.
Evet.
Seni görürsen
He. Herkes öyle.
<laughs> Ne?
çıplak gezme.
Niye?
Erkek arkadaş tutma.
<laughs>
Seni götürüp kuya düşürür.
Seni bırakır diyor.
Niye bıraksın beni erkek arkadaş ya şimdi?
Gel oğlum bırakayım.
Ne demek Eloğlu bırakıyor canım?
Elini bırakayım.
Oho, ona bakarsan o zaman.
Ne olur?
Ona bakarsan hiç arkadaşımız olmasın o zaman.
Kaç adam görür. Bırakayım.
Gördün. Sen kaç adam gördün? Ve baksana, demek ki sen deneyimlisin ki <laughs> biliyorsun.
Ben sana doğru söylüyorum. Çıkar.
Tamam, deneyimlerini paylaş işte.
Reyma abla ilk kocasını bırakmış.
Ki ilk kocasını bırakmış mı?
Ha.
Ha, ilk kocanı bıraktın mı sen?
Yeter.
Aa, sen deneyimlisin, o ilk kocasını bırakmış.
<laughs> İlk kocasını bırakmış.
Kocası tabii kocası.
He? Çok yaşlı bir adama verdiler.
Anamı doğum yapmış, o evlenmiş ha.
Ha, ha.
Ha, demek öyle.
Dur
Yerler işte.
iki tane kar bıraktı o zaman değil mi o?
Nasıl yani?
Kaç sene kal.
Yaşlı mıydı?
Yaşlıydı ya.
Yaşlıydı.
Ciddi olamaz. Senden yaşlı mıydı?
Yaşlıydı ha.
Ay inanmıyorum. Sonra sen de adamı bıraktın öyle mi? İyi yap.
Kaçtım geldim.
Boş ver. Biri gider biri gelir. <laughs>
Sen akıllıdır, güzel al.
Güzel adam.
Güzel al, bırakma, kaç.
Aman.
Onu zorla vermişler.
Hayatı yaşa gitsin değil mi?
Reyma ablayı zorla vermişler değil mi Reyma?
Zorla mı vermiş?
Baba zorla babam beni verdi.
He.
Babam mı verdi zorla?
Biraz küçüktüm ben.
Ha, küçüktün.
Gel yeter.
Ama çok tatlısın, ne yapayım ya? Çok tatlısın, ne yapayım ben? Ben ne yapayım? Sen çok tatlısın.
Ver yeter.
Tamam
Sen al bırakma. Bir tane al, hanım kimi bırakma.
ama sen çok tatlı. Ha, bir tane alayım bırakmayayım.
He, oğlan da seni bırakmasın.
Tamam. Tamam.
Erkek arkadaşla gezme.
Tamam, gezmem.
Heh, doğru söyleyemem mi?
Gezmeyeceğim. Tamam, doğru söylüyorsun, biliyorum.
Heh.
Tamam. Evet, sonunda doğru yolu buldum. Doğru yolu buldum sonunda.
Samsa yedi bak sen.